Herkese selam arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ilaç Norlevo Ertesi Gün Hapı nedir? Norlevo ilaç nasıl kullanılır? Norlevo Ertesi Gün Hapı, ertesi gün hapları korunmasız cinsel ilişkiden sonra gebeliği önlemek için kullanılan acil doğum kontrol yöntemlerinden biridir. Düzenli cinsel ilişkisi olan bir çift esas başta doğum kontrol yöntemlerini tercih etmeli. Ertesi gün hapını mecbur kaldığında kullanmalıdır. Norlevo ertesi gün hapı nasıl kullanılır? Norlevo ilaç nedir? Ne işe yarar? Daha detaylı bilgi için ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmından bu linke ulaşabilir ve daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Çünkü ertesi gün haplarının koruyuculuğu diğer doğum kontrol yöntemlerine göre daha düşüktür. Ayrıca ertesi gün hapı adet düzenini bozabilir. Bu nedenle çocuk istenmeyen ve cinsel olarak aktif olan bir çift ertesi gün hapı kullanımını plan B olarak kabul etmeli. Esas gebelikten korunmak için doğum kontrol hapları, spiral, aylık 3 aylık iğneler gibi daha etkili yöntemlerle korunmayı tercih etmelidirler. Ertesi gün hapı nedir, ne işe yarar? Ertesi gün hapı korunmasız bir cinsel ilişki sonrası gebelikten korunmak için kullanılan acil doğum kontrol yöntemlerinden biridir. Norlevo ertesi gün hapı için konuşuyoruz. Norlevo ertesi gün hapı şu durumlarda kullanılır: Korunmasız cinsel ilişki, prezervatif yırtılması veya kayması, doğum kontrol hapı almayı unutmak ve tecavüz. Embriyo rahime tutunmadan önce bu ilaç kullanılmalıdır. Embriyo rahime tutunduktan sonra kullanılması hamileliği engellemez. Bu nedenle korunmasız ilişkiden sonraki ilk 72 saat içinde hap içilmelidir. 72 saat içinde içiyorsunuz. 73. saatte işe yaramıyor arkadaşlar. Bu şekilde düşünebiliriz. Daha detaylı bilgi için ben açıklama kısmındaki linkten bunu bırakacağım. Buradaki linkten ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıklı günler dilerim.